Koyunca çöptür herhalde.
Montu getiriyorsun. Niye montu giyiyorsun? Bana ne getiriyorsun? Montu. <laughs> İdris de montu İdris'e bastırıyor.
He?
Geçen sefer. Hadi bir.
Lazgin Bey montu kimin mont? Sen mi?
Adam üşüdü lan.
Kurban sen üstünde kaç tane montla geldin sen?
Oo, tedbir artık.
Üç hadi hadi üç. Hadi oynayın oynayın.
Orhan Brian gel hadi ver. Hadi.
Hım hım hım.
Ver hadi. Meydana gel hadi.
Oğlum, Meydan olsun lan.
Orada meydan mı var? Gerizekalı yeri valla. Burada koca meydan var Anas abi.
Krallar zaten maharet uçurumun kenarında oynamak.
Ha orada oynamışsın ha Rus rulette oynamışsın.
Uçurumun kenarında, uçurumun kenarında kaçmayın.
Hadi.
Kuru kapı sekme la. Cahit ne benim? Du bardak doldururuz burada.
Mıkıstı, mıkıstı.
Hadi.
Mıkıstı, mıkıstı.
Oy, bağırmam üstüne bırakma, bağırmam üstüne bırakma.
Hım hım yapacağız. Hadi, hadi. Hadi bak bak bak.
Hadi. Brian gel.
Brian.
Orhan Brian.
Emin.
Her la her şey bir
Oru.
Emin hadi.
Hadi.
Bak.
Hadi Lazgin.
Hadi.
Hadi hım hımı.
Hadi. Hadi Orhan.
Makıstaki, makıstaki.
Şarkı kim söyleyecek? Şarkı kim söyleyecek?
Gameş emin.
Yunus Yunus.
Hadi.
Var ya xo germ bikin.
Dön dön dön. Ya! Şeref hatta. Hadi.
Haydi. Haydi ne lazım, ne lazım? Bırak, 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 ne lazım, ne lazım? Bırak, bırak.
Hım lazım, hım lazım.
He.
Haydi.
Kemal Aslan pay var. Yallah cın cın yallah hadi.
Kış kış cinler kış kış.
Yallah cın cın yallah.
Çay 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 çay.
Vallahi yedim bravo.
Ulan kırgın bir şey mi başa?
Şu şapkanı.
Geçen gün aslanım. Oturmuş değil ben. Dedim belki vurmayacak aslanım.
Zaten tam çayı ağzıma aldım o şarp diye ses geldi çay boşaldı ağzıma.
Acıttın la vallahi. Vallahi bir şey mi başına? Seni ben şapkana ya.
Orası yanmaz, cehennemde yanmaz orası.
Bak peygamberi. Çünkü cehennemde yanmaz.
Orada stop et sonra çekersin gene.